Merhaba sevgili aslanlar. Bugün çeşitli ortamlarda yeni iş ilişkileri kurma fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizi geliştirmeniz de mümkün. Güveninizi hak eden kişilerle ciddi görüşmeler yapabilirsiniz. Bugün 23 Eylül 2015 Çarşamba, Merkür günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay 11.21'de Güneş'le üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay akşam saatlerine kadar boşlukta kalacak. Günlük işlerde kararsızlık ve belirsizlikler oluşabilir. Şartları çok zorlamamalıyız. Güneş bugün Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki bir ay boyunca ilişkiler, ortaklıklar, diplomasi, adalet, eşitlik kavramları Güneş tarafından aydınlatılacak. Aslan burcundaki Venüs ve Koç burcundaki Uranüs arasında üçgen açı kesinleşiyor. Kişisel zevkler ve istekler konusunda daha hevesli olabiliriz. Aşk ve ilişkiler konusunda sürpriz heyecanlar yaşamamız mümkün. Ay 20.52'de Kova burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün arkadaşlarımız, sosyal ve toplumsal kavramlar ön planda olabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz